Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim, yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Tur suresini okuyoruz. Son bölümde 48. ve 49. ayet-i kerimelerle birlikte olacağız inşallah. Mevlamız 29. ayet-i kerimede Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme fezekkir demişti. Sen öğüt ver, sen hatırlat, sen gündem oluştur, sen zikret demişti. 31. ayet-i kerimede kul dedi, onlara de ki gözleyin ben de gözleyeceğim diye emretti. Daha sonraki ayetlerden bakayım inşallah. Mevlamız Peygamber aleyhissalatü vesselama kaçta söyledi? 45. ayet-i kerimede, ben eğer kaçırdıysam bilmiyorum, bakabildiklerimden söyleyeyim. Fezerhum dedi, bırak onları dedi. Yani sen işine bak anlamında, kıyamet gelinceye kadar şöyle dursunlar bakalım. Yani onlar ne kadar kaçarlarsa kaçsınlar yakalanacaklar dedi. Ve şimdi Rabbimiz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a özelde ama onun ümmeti olarak genel olarak bize yine şöyle emrediyor. Vasbir li hukmi rabbik, Rabbinin hükmüne sabret. Fe inneke bi a'yunina, sen bizim gözümüzün önündesin. Bizim gözetimimizdesin. Ve sebbih bihamdi rabbike hine tekum, ve kalktığında Rabbini hamd ile tesbih et. Ve minel leyl, geceden bir kısımda da yine Rabbini tesbih et, hamd et. Fesebbihu, tesbih et, hem de ondan sonra da ve idbara nucum ve idbaran nucum, yıldızların kayboluşuna dek, yıldızlar dönüp gittiği döneme kadar da Rabbine tesbih et. Doğru mu tercüme yaptık? Bir daha bakalım. Rabbinin hükmü gelene kadar sabret. Muhakkak ki sen bizim gözetimimiz altındasın. Kalktığın vakitte de Rabbine hamd ile tesbih et. Gecenin bir kısmında da yıldızların kaybolması vaktinde de onu tesbih et. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme söylendi bu söz. Bize de söylendi bu emir. Bizler din adına bir şeyler yapacağımız, İslam adına, Allah'ı razı etmek adına bir şeyler yapacağımızda özellikle bu ezik dönemlerimizde, kafirlerin güç ve kuvvetli olduğu dönemlerde daha böyle ses getirici şeyler yapmamız gerektiğini düşünebiliriz. İşte Kudüs'ü konuşacağız, İşte falan yerdeki cihattan bahsedeceğiz. Ses getiren eylemler, ameller olmalı.
Diye düşünebiliriz. Mekke'deyiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam putlarla çevrili bir şehirde, Kabe, Rabbimiz adına yeryüzünde korunmuş olan bu ev yine küfürle, cahiliyeyle, zulümle, şirkle böyle kirletilmiş ve bütün sistem Allah'a karşı, Allah'ın istemediği bir hayat programıyla çalışıyor. Ekonomik dünyalar, siyasi dünyalar, sosyal dünyalar, eğlence dünyaları, dinsel faaliyetler ve diğer tüm alanlar. Bakıyoruz ki Allah adına hiçbir iş yok. Ve Allah adına olan şeyler de karıştırılmış, içine başkaca kötülükler bulaştırılmış. İyi ve kötü yok, zulüm var. Böyle bir ortamda, yani adım attığın her yerde bir kötülüğün, bir münkerin, bir çirkefin, bir necasetin oluştuğu bir ortamda Muhammed Aleyhisselatü Vesselam ve ashabına Allahu Teala ne emrediyor? Yani geceleri kalkın put kırın, gündüzleri şöyle şöyle içki ortamlarını böyle imha edin filan da demiyor. O gün için söylenen şey Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbini gündeme getir, kitabı vahiy gündeme getir, kitabın ana konuları olan ahiret, risalet, tevhid bunu gündeme getir. Yani Kur'an'la öğüt ver, Kur'an'ı gündem yap. Onlara de ki bu durum böyle gitmeyecek. Bir gün her şey bitecek. Siz ahireti yok sayıyorsunuz ve bizim yok olacağımızı düşünüyorsunuz. Bu gündemin kaybolacağını zannediyorsunuz. Oysa Allah'a kulluk kaybolmayan bir gündemdir. Adem atamızdan bu yana sürekli insanların, bütün varlığın, göklerin ve yerin tüm varlıklarının itaati Allah'adır. Sadece siz bunun dışındasınız. Dolayısıyla asıl yenilgi sizin yaşadığınızdır. Ben sizi şu anda bırakıyorum. Dokunmuyorum programlarınıza. Yapın yapacağınızı. Ama bilin ki kaybedeceksiniz. Sura üfürülecek ve işiniz bitecek. Bunu unutmayın. Ve ben sizin yanınızdayken Rabbimin kararına sabrediyorum. Onun dediği hayatı yaşamaya devam ediyorum. Kulluğumu yapmaya devam edeceğim. Sizlerin alnından tutup, burnundan tutup, kulağından tutup bir tarafa çekme imkanım yok. Allah dileseydi bunu melekleriyle yapardı. Allah dileseydi onları anında secdeye kapandırırdı. Kulluğa getiriverirdi. Ama Allahu Teala insanlara özgürlük verdi. İşte kulluk dedi. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. İster isyan edebilir, ister itaat edebilirsiniz. Bana düşen bu işimde, bu görevimde, bu risaletimde, bu mesajı iletme noktasındaki tavrımda Rabbimin kararına sabredeceğim, hükmüne sabredeceğim, onun dediğini yapacağım. Siz küfrünüzde inat içindesiniz. Ben imanımda ve kulluğumda sabır üzereyim. Azimle bu işe devam edeceğim ve biliyorum ki Rabbim beni gözetiyor. Yani ben boşa gitmeyeceğim, ben harcanmayacağım.
Bu yaptıklarım görülmez değil. Bunlar değerlendirilmeyecek değil. Bütün kulluğum, bütün konuşmalarım, ortaya koyduğum her iş kaybediyor gibi görünebilirim, yeniliyor gibi görünebilirim. Hiçbir şey fayda vermedi. Kulaklara çarptı çarptı geri döndü, gönüllere ulaşmadı, sızmadı zihinlere diye içimde bir sızı olabilir, içimde bir yenilgi hissi olabilir. Mevlam diyor ki hayır, Rabbin hükmüne sabret, yol doğru yol, karar, tek başına olsan da bir bir etrafından ayrılsalar bile, düşenler, kalkanlar, yamulanlar, bozulanlar, açıyı değiştirenler, kıbleyi bozanlar olsa bile Rabbinin hükmüne sabret, kararlı ol, bu iş doğru iştir ve sen Allah'ın gözetimindesin. Bi a'yunina, çok hoş bir ifade. Mevlamızın merhametini böyle hissettiğimiz bir ayet bölümü. Fe inneke bi a'yunina, sen bizim gözümüzün önündesin, bizim gözetimimizdesin. Yani seni gönderen Allah sana sahip, sana bir şey yapamayacaklar, senin getirdiğine de bir şey yapamayacaklar. Sen bunu, onu bunu boş ver denir ya, öyle ve sebbih bihamdi rabbik, hamd ile Rabbini tesbih et. İlk günlerden bu yana, Adem atamızdan, Nuh atamızdan bu yana bütün peygamberlerin kavimlerine ve iman edenlere söylediği ana cümle budur. Yapmamız gereken Rabbimizi tesbih etmektir, tenzih etmektir, doğru bir şekilde anmak ve anlamaktır. Ona hamd ediyoruz. Teşekkürümüz ona, sevgimiz ona, onayımız, onun onayladıklarını onaylıyor, onun beğendiklerini beğeniyoruz. Ve hayranız onun verdiği nimetlere. Bu güzel nimetler karşısında kendimizi kulluğa doğru koşturuyor ve bunların sadece Allah'tan olduğu bilgisiyle de sabah akşam Rabbimize kulluğa kalkıyoruz ve her kalkışmamızda, nereye kalkarsak kalkalım, her kıyamımızda, uykudan kalkarken, gece kalkarken, gündüz tebliğ için ama irşad için kalktığımızda Rabbimizi hamd ile tesbih ediyoruz. Subhanallah velhamdülillah diyoruz. Subhanallah ve bihamdih diyoruz. Allah'ı anıyor, onu tesbih ediyor. Kafirlerin anlattığı gibi bir Allah bilgisini değil, kitabın, vahyin söylediği bir Allah bilgisini, tevhidi, doğru imanı ortaya koyuyor. Onu tesbih ediyor. Başkasını dilimizde tutmuyoruz ve tüm teşekkürlerimiz, övgülerimiz Mevlamızadır. Bunu gece de sürdürüyoruz. Gündüzkü eylemlerimizde, gündüz kalkmalarımızda, yani bilirsiniz ki Müddessir suresinde kum fe enzir dedi ve yine Müzzemmil suresinde Allah-u Teala yine kum dedi ama geceleyin, gece kalkmalarımızda, gündüz kalkmalarımızda, kimsenin görmediği kalkışlarımız, Allah'ın huzurundaki duruşlarımız ama bütün insanların önünde, bütün varlığın önündeki diklenmelerimiz, ayakta durmalarımız, dik duruşlarımızda duruşumuzun sadece Allah için olduğunu, biz nefsimizi, kendimizi, kibirimizi büyütmek adına değil, Kendimizi şöhretli kılmak adına değil, adımızı parlatmak adına değil, formamızı göstermek adına değil, falanlardanım, feşmekanlardan demek adına değil, sadece Allah adına kalkışlarımızda ve gecenin karanlığındaki o yalnız ve acziyet içerisindeki bağışlanma talebindeki kul kalkışmalarımızda Allahu Teala'nın karşısında olduğumuzun farkında olarak onu tesbih edeceğiz. Fesebbihu, öyle bir tesbih olacak ki hem de çok kez dilde başka bir şey olmayacak şekilde ve idbaran nucum, yani yıldızlar dönüp gidene kadar, yıldızlar kaybolana kadar, anladığım kadarıyla seher vakitlerinde, yani gündüzün sabah namazının gelişine kadarki olan o demde Allah'ı tesbih ediyoruz, istiğfar ediyoruz. Onun gönderdiği vahiy kitabı okuyup anlamaya gayret ediyoruz. Böylece Rabbimizin huzurundayız. Sure o Tur diye başladı. Rabbim Tur'a yemin etti. O kitabin mastur, fi rakkin manşur, vel beytil ma'mur, vel sakfil marfu, vel bahril mescur, inne azâbe rabbike levâka' dedi. Yani Rabbimiz mutlaka gelecek olan bir azabı bu yeminlerle anlattı. Vahiy merkezlerini gündem yaparak bunu söyledi ve bize de dedi ki azap gelmeden, ölüm gelmeden sizin yapmanız gereken şey kendi kendinize ama insanlarla, topluma karşı ama kendi kendinize Rabbinizin huzurunda Allah'ın adını doğruca anmak, onun istediği gibi onu gündeme getirmek, onu övmek, onu tesbih etmektir. Ve bu karanlık bir gün bitecek, bu zulüm zulümat bir gün yok olacak ve aydınlık bir gün, yeniden kulluk üzere yaşanacak bir dünya mutlaka oluşacak. Sen bu gecenin son demlerinde de tesbihe yoğunlaş diyor ve bize de bu emrediliyor. Subhanallah velhamdülillah vallahu ekber la ilahe illallah diyerek sözü kapatalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed.